Bu hafta cep telefonlarımızdaki kameraları otomatik moddan çıkarıp Pro modda nasıl daha yaratıcı fotoğraflar çekebileceğimizi fotoğrafçılığın temel bilgileriyle beraber konuşacağız.
Why is it hard on my own world? Why am I not like her? Be my soul, soul. Why must the curtains come down? Why must the curtains come down? It's suffering now.
Herkese merhabalar, ben Hakan Ünsal. Bir teknoloji meraklısı olarak beni heyecanlandıran akıllı teknolojiler ve yazılımlar hakkında kullanım ve inceleme videoları paylaştığım kanalıma hoş geldiniz. Başlangıcı cep telefonlarımızda Pro modunun nasıl aktif hale getirileceğiyle yapalım. Marka ve model bazında tüm telefonlar farklılık gösterse de Android tarafında kamerayı açınca altta yer alan panorama, yiyecek, gece, ağır çekim gibi farklı çekim modlarının arasında fotoğraf ve video çekimleri için Pro modlarının bulunduğunu göreceksiniz. iPhone'ların yerleşik kamera uygulamasında Pro modu bulunmadığı için harici uygulamalara ihtiyaç duyuyoruz. Dolayısıyla iOS ve Android tarafında kullanılabilecek en iyi harici kamera uygulamalarını ilerleyen haftalarda sizlerle paylaşacağım. Ancak bu bölümde anlatacağım tüm bilgiler harici uygulamalar için de geçerlidir. Mobil cihazlarda fotoğrafçılığın temel bilgilerini aktarırken Samsung Galaxy S10e modelinin yerleşik kamera uygulamasını kullanacağım. Pro video çekim modu apayrı bir video konusu olduğundan önümüzdeki haftalarda ayrı bir bölüm yapmayı planlıyorum. Ancak biz şimdilik Pro moduna girerek nasıl fotoğraf çekebileceğimizi konuşmaya başlayalım. Fotoğraf, eski Yunan dilinde Latince ışık anlamına gelen foto ile yazmak anlamına gelen graf sözcüklerinin birleşmesinden oluşuyor. Bu nedenle en güzel tanımlarından biri bence ışık ile resim yapmak. Profesyonel veya amatör fark etmeksizin tüm kameralarda bunu sağlayan 3 ana değişken bulunuyor. Pozlama üçgeni olarak da adlandırılan bu kavramın içerisinde ISO, enstantane ve diyafram üçlüsü yer alıyor. Şimdi sırasıyla her birinin ne işe yaradığını inceleyelim. Sensörün ışık kaynaklarına olan duyarlılık düzeyini belirleyen ISO değeri pozlamanın belki de kullanılması en kolay bileşeni. Çünkü enstantane ve diyafram gibi ışığı fiziksel yollarla sensöre iletmeyip bu işlemi yapay yollarla gerçekleştirdiğinden birazdan anlatacağım sebeplerden dolayı kullanılması tercih edilmez. Yeterli ışığın bulunduğu bir ortamdaysanız 100 gibi en düşük seviyeleri kullanabilirsiniz. Ancak ışığın son derece yetersiz kaldığı gece çekimlerinde unutulmaması gereken noktalardan biri değeri kontrollü bir şekilde arttırmak. Çünkü ISO değerini ne kadar çok arttırırsanız fotoğrafınızda o kadar çok kumlanma oluşur. Yani sulu boya resimlere benzer bir etkiyle karşılaşırsınız. Cep telefonlarınızda yer alan sensör boyutlarının son derece küçük olması sebebiyle fotoğraflarınızın bozulmaması için tavsiye edilen en yüksek değer 300 ISO'dur. Bu değerin üzerine çıktıkça fotoğrafınızın kumlanmaya başladığını fark edersiniz.
Şimdi de ISO'nun hemen yanındaki simgede göreceğiniz pozlamanın asıl bileşenleri olan enstantane ve diyaframı konuşalım. Normal şartlarda iki ayrı değişken olarak ayarlanması gereken bu değerler cep telefonlarındaki lenslerin son derece küçük olması sebebiyle aynı menü içerisinde yer alıyor. Shutter speed yani enstantane hızı olarak belirtilen değer deklanşöre yani çekim düğmesine bastığınız andan itibaren sensöre ne kadar süre boyunca ışık gideceğini belirler. Galaxy S10e'de bu süre en kısa 1/24.000 yani saniyenin 24 binde biri kadar veya en uzun 30 saniye gibi bir süreye ayarlanabiliyor. Enstantane değeri ışığın girişi yanında hareketli objeleri net ve keskin bir şekilde yakalayabilmek için de kullanılır. Aksiyonun türüne göre mesela hızla giden bir araba için 1/2000 gibi bir değer kullanılırken koşan birinin görüntüsünü yakalayabilmek için 1/500 gibi değerleri belirleyebilirsiniz. Enstantane değerinin üçüncü kullanım alanı ise hareketleri bulanıklaştırmak veya havada ışık izleri yaratmak. Bunun için artık 5, 10 veya 30 gibi saniye değerlerini seçmemiz gerekiyor. Ancak bu aşamada dikkat edilmesi gereken en önemli nokta kameranın sallanmaması. Bunun için en uygun yöntem tripod kullanarak telefonun sabitlenmesi olacaktır. Şimdi de enstantane değerinin hemen altında F harfi ile simgelenen diyafram açıklığını konuşalım. Sensöre giden ışığın miktarını belirleyen pozlamanın bir başka önemli bileşenidir. Aynı enstantanede olduğu gibi sadece ışık miktarını etkilemekle kalmaz, bunun yanında alan derinliğini de etkiler. Diyafram değeri düştükçe net alan mesafesi azalır. Daha net bir şekilde anlaşılması için bu aşamada size verebileceğim en güzel örnek cep telefonlarımızdaki portre modudur. Bu modda çektiğiniz resimlerde sadece konunuz netken arka planın tamamen bulanıklaştığını görürsünüz. İşte bu etki profesyonel makinelerde objektifte bulunan diyafram değeri ile sağlanırken cep telefonlarında yazılım sayesinde elde edilir. Samsung S10e modelinin sadece iki değeri desteklediğini görüyoruz. F1.5 ile diyaframın en açık olduğu durumda daha fazla ışığa karşılık azalan alan derinliği yani bulanık arka plana sahip olurken f2.4 değeri ile kısılan diyafram sayesinde arka plandaki bulanıklığın ve ışığın azaldığını görürüz. Dolayısıyla manzara veya mimari çekimlerde fotoğrafın tamamen net olmasını isterseniz diyafram değeri büyütülerek alan derinliği arttırılır. Nesne veya portre gibi objenin ön planda olması gereken durumlarda ise diyafram değeri indirilerek alan derinliği azaltılır, yani bulanık arka plan görüntüsü elde edilir. Burada değer ile diyafram arasında ters ilişki olduğunu hatırlayın lütfen. Yani rakam büyüdükçe diyafram kısılır, Rakam küçüldükçe de diyafram açılır. Şimdi de fotoğrafçılığın temel kavramlarından olan pozlama ve pozlama telafisini konuşalım. Pozlama, ISO, enstantane ve diyafram değerlerini kullanarak fotoğrafın ışık seviyesini ayarlama işlemidir. Bu seçenekte her bir değeri biz belirliyoruz. Fotoğrafın konseptine göre diyaframı açıp içeri giren ışığın miktarını arttıracaksak dengeyi enstantane hızını arttırarak veya ISO değerini düşürerek sağlarız. Ekranın sağında bulunan pozlama değeri eğer fotoğrafınıza gereğinden fazla ışık girerse, yani ışık patlaması yaşarsanız artı değerlere çıkar, yetersiz miktarda ışık girerse de azalır, yani eksi değerlere iner. Işık girişini dengelemek için sıfır değerlerine yakın olmak en iyisidir. Pozlama telafisi ise yarı otomatik yani diyafram veya enstantane öncelikli çekimlerde diğer bileşenleri telefonunuzun belirlemesidir. ISO ve enstantane için bu değerleri ister sağ alttaki manuel tuşuna basarsanız siz belirleyebilir, isterseniz de otoya çevirerek telefonunuzun atamasını sağlayabilirsiniz. Diyafram tarafında atayabileceğiniz iki değer olduğundan işimiz daha da kolaylaşıyor. Pozlama bileşenlerinin arasındaki ilişkiye hakim olabilmek için bol bol fotoğraf çekerek pratik yapmanızı ve bilgisayarlarınızdan her bir fotoğrafa atanan ISO, diyafram ve enstantane değerlerini takip etmenizi tavsiye ederim. Son olarak beyaz dengesinden de kısaca bahsedersek, kameralarımızın fotoğraflarımızı en doğru renk tonlarında çekebilmelerini sağlayan değerlerdir. Işık kaynaklarımızı doğal ve yapay olmak üzere ikiye ayırabiliriz. Doğal ışık kaynağımız olan güneş ile benzer etki yaratan flashlarda 5000 ile 6500 arası Kelvin değerleri kullanılır. Bu değerden daha sıcak yani sarı rengin baskın olduğu mum ışığı, ampul, floresan lambalar gibi ışık kaynaklarında 5006 Kelvin değerleri tercih edilirken, bulutlu veya kapalı havalarda ışığın renginin daha soğuk yani mavi tonlarında olması sebebiyle 6500 Kelvin veya üzerindeki değerler kullanılır. Beyaz dengesini doğru yapmazsanız fotoğraflarınız ya fazlasıyla sarı ya da fazlasıyla mavi tonlarında çıkar ve sonuçtan hiç de memnun kalmazsınız. Bu nedenle ya önceden belirlenmiş olan ampul, floresan, güneş gibi ışık kaynaklarını seçebilir ya da göz kararı ekranınızdaki görüntüye göre fotoğrafınızı çekebilirsiniz. Evet, özetlemek gerekirse pozlamanın bileşenlerinin ortak amacı içeriye giren ışığın miktarını belirlemek. Bunun yanında enstantane hareketli objeleri ve ışıkları net bir şekilde yakalayabilmek için kullanılırken diyafram ise alan derinliğini çoğaltmak ya da azaltmak için, yani arka planı bulanık hale getirmek için de kullanılır. ISO dışarıdan gelen ışığı kontrol etmediğinden ve fazla kullanıldığında fotoğrafta kumlanmaya sebep olduğundan mümkün olduğunca 100 ile 300 arası düşük değerlerde kullanılmalıdır. Beyaz dengesi veya beyaz ayarı ise çektiğiniz fotoğrafın doğru renklere sahip olması için, yani fazlasıyla sarı veya mavi tonlarda çıkmaması için kullanılır. Umarım detaya girmeden kabaca açıklamaya çalıştığım fotoğrafçılık bilgileri işinize yarar ve çektiğiniz fotoğraflardan memnun kalırsınız. Eğer aklınıza takılan herhangi bir soru olursa bana yorumlar veya diğer sosyal medya hesaplarım üzerinden her zaman ulaşabilirsiniz. Haftaya farklı bir içerikte tekrar görüşmek ümidi ile kendinize çok iyi bakın.